Evet, 205'ten devam ediyoruz. <clears throat> Çocuğu için okul seçen anne babalardan biri değil de kendisine okul seçen gençlerden biri olduğumu düşünseniz ne dersiniz bana? O zaman ismine göre okul seçmeyin derdim. Önce gerçekten okumak istediğiniz bölüme karar verin. Sonrasında üniversitelerin ilgili bölümlerinde hangi akademik kadro hangi yollarda bu dersleri işliyor, üniversite bölüm dahilinde veya bölüm dışında nasıl imkanlar sunuyor, İlgili bölüm altında yer alan dersler üniversiteler arasında farklılık gösteriyor mu gibi noktalarda araştırma yaparak karar verin. Böyle bir yaklaşım daha işlevsel ve gerçekçi olur. Birçok kişi bu noktada ben ne istediğimi bilmiyorum ki diyecek. Yani kaygının farkına varayım, kaynağını bulayım ve kaygıdan kurtulmaya çalışayım ama ne istediğimi nasıl keşfedeceğim, karar verirken nelere bakmalıyım? Şayet ben o insanın çevresinde olsaydım ve yetkim de olsaydı onunla böyle bir öğretmen, anne baba, ailede sözü geçen biri olarak konuşabilseydim, ara sıra gel de konuşalım, sohbet edelim derdim. Bu sohbet içerisinde onun iç dünyasına girip kendisini gözlemleme ve tanımasıyla ilgili ipuçları vermeye çalışır, yeni bakış açıları geliştirmesine yardımcı olurdum. Nasıl yapardım bunu? Mesela bağlama çalmaya ilgi duyuyorsun ha? Bir kere bağlamanı getir de bir dinleyeyim. Bakalım derdim. Çok güzel, araştırdım. O da bu işte üstad olan bir insan var, tanışmak ister misin diye Ekler ve kendisini o insanlarla tanıştırırdım.
Evet.
Onlarla uzun bir sohbet etmek ister misin? Çocuk işte o zaman heyecanlanır ve onlar gibi olabileceğine inanır. Sonra bir dakika mı ama derdim. Bundan 20 yıl sonra evli olacaksın. Çocuğun olacak, evin olacak, komşuların olacak. Ne iş yapıyorsunuz diye sorduklarında bağlama çalıyor diyecekler. Bunun üzerinde bir konuşalım dilersen. Şimdi bir de bağlama çalan ailelerin hayatlarına bakalım. Nasıl yaşıyorlar, nerede yaşıyorlar, çocukları nasıl okullara gidiyor, çevrelerinde kimler var? Çünkü bu topluma sen bir bağlama üstadı olarak gireceksin. Bu güzel de senin hayatın sadece bağlama çalmak olmayacak ki. İşini bitirip eve gideceksin, çocukların olacak, sana baba ya da anne diyecekler, eşin olacak, alışverişe gideceksin, tatil yapmak, dünyayı gezmek isteyeceksin.
Öyle kararlar vereceksin ki bu kararlarından sadece sen değil, torunların bile etkilenecek. Onun için henüz zamanımız varken sohbete devam edelim. Yazın ne yapıyorsun sen şimdi? Mesela 1-2 ay çalış bakalım. Ne bileyim, bağlama çalanların hayatını bir gör. Ya çevresinde konuşacak, sohbet edecek bir büyük yoksa onlara ne söylersiniz? Ben o kişi olsam önce konuşacak kimsem yok deyip kendi köşeme çekilmezdim. Çevremde konuşabileceğim, akıl alabileceğim insanlar olup olmadığını, hangi kitapları okuyorsam kendimi keşfetmeme katkı sağlayacağını araştırmaya başlardım. İkinci olarak daha önce sözünü ettiğim türden günlük gözlemler yapmaya başlar, duygularımın bana neler söylemeye çalıştığını her gün not alırdım. Ayrıca Selim'le izlediğim yol gibi kendimle mektuplaşmaya başlardım. Diyelim bugün 8 Ağustos 2020, şimdi 18 yaşındayım. 8 Ağustos 2040'ta 38 yaşında olacağım. 18 yaşındaki ben 38 yaşındaki Doğan'a mektup yazar ve kafamın karışıklığını, neler hissettiğimi, hayallerimin ne olduğunu söyler, içimi dökerdim. Yıllar sonra da 38 yaşındaki Doğan abi, genç Doğan'a sevgili Doğan diye başlayarak görüşmelerini yazardı. Böyle bir tutum azimle işe girişen, okuduğu her kitaptan, konuştuğu her kişiden öğrenecek şeyler keşfeder ve güçlü bir kendime keşfetme yolculuğunu başlatırdım. Az önce bağlama çalmak isteyen gencin üzerinden şöyle özetleyelim isterseniz. Kendisine bağlama sanatçısı olmak istiyorum ama bu toplumda müzisyenlere çalgıcı gözüyle bakılıyor. Bunu göğüslemeye hazır mıyım sorusunu yöneltmesini istiyor musunuz? İster misin? İstiyorsunuz değil mi hocam? Bağlama virtüözü olma hedefiyle yola çıkıyorsun. Bunun için gereken donanıma sahip misin? Bir virtüöz olmak için şu kadar çalışman lazım. Hayatında bundan sonra her gününün 2 saatini egzersizlere ayırman gerekiyor. Bunu yapacak dirayete, iradeye, azme, sebata sahip misin? Hani insan varoluşunun 5 boyutu diyorduk ya. Yine bağlama çalmak üzerinden gidersek bu kişinin bu mesleğe biyolojisi uygun mu? Ellerinin mahareti var mı? Duyguları, aklı buna yatkın mı? Sosyal ilişkileri bakımından hadiseyi düşünüp taşınmış bir yere yerleştirmiş mi? İnanç ve değerleriyle ilgili kafasında yerli yerine oturtmuş mu? Ayrıca yaşam bir ekip işi. Yarın evlenecek. Eşinin ailesinin muhitine bu kimlikte girecek. Bu kimliğe hazır mı? Bunları bugünden hesaba katmalı. Çünkü bu toplumun içinde sosyal ilişkiler ve sosyal kimlikler içerisinde yaşayacak. İşte bu bir geliştirme ortamıdır.
Yeteneklerinin farkında olarak bir seçim yapmak gerekiyor. Martin Seligman hayatını mutluluk konusunda çalışmaya adamış bir bilim insanı. Mesleki başarının mutluluğun önemli parçalarından biri olduğunu görüyor. Ona göre bir kişi en az bir ya da iki konuda yetkinliğini geliştirirse hayatta mutlaka bir başarı gösteriyor. Şunu anlıyoruz ki kişi sadece tek bir alanda yetkinlik sahibi olabilir ama o alanda kendini geliştirirse neticesinde başarılı olur. Seligman çalışmalarının sonunda 24 farklı yetkinlik alanı tanımlamış. Çocuğunuzu 1-2 yaşından itibaren gözlemleyin. Yönlendirmeyin. Günlük yaşam içinde özellikle de oyun oynarken mütemadiyen gözlemlemeye devam edin. Her çocuğun yapmaktan hoşlandığı şeylerin farkına varın. Kimi sporla ilgili alanlarla yönelecek, kimi bundan zevk alacak, kimi müzikle, kimi matematikle ilgilenecek ama her birinin kendisine özgü bir yolculuğu olacaktır. Çocuk yetkin olduğu alanda olmaktan asla bıkmaz. Sorular sorar, inceler, araştırır çünkü keyif alır. Şimdi bu açıdan yaklaşırsak şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Gelecekte hangi meslekte çalışacağını şimdiden bilemezsin ama senin yetkinliklerin var ve eninde sonunda o yetkinliklerini kullanabileceğin bir meslek bulacaksındır. Çünkü o yetkinlikler hayatın içinden geliyor. Mesela 350 yıl sonra da matematik olacak ve matematikte ilgilenenlerin, çalışanların meslekleri olacaktır. Bu alan bilgisayar olur, robotik olur, sibernetik olur. Ama eğer matematikte iyiysen bu mesleklerin birinde mutlaka iyi bir yere gelirsin. Peki yanlış seçimler nereye götürüyor insanı? İyi bir yere değil. Meslek seçiminin hem bireysel hem de toplumsal yönü vardır. Mesleğimiz kişiliğimizin ve kimliğimizin önemli bir parçası oluşturur. Kişiliğimizi, can kimliğimizi ise yüz olarak tanımlarsak hem canı hem de sureti ilgilendiren bir tarafı vardır meslek seçiminin. Bu sebeple burada daha önce konuştuğumuz bir modeli hatırlamak istiyorum. Hayatta genelde sonuçlarını görürüz. Yani bir kişinin makamı, sağlık durumu gibi yönlerini tanımlayabilir. Sayısal olarak istatistikleri ifade edebiliriz. Elbette bu sonuçlar kendiliğinden ortaya çıkmaz. Bir davranış, eylemler silsilesi sonucunda oluşur. Buradan meslek seçimine gelirsek, ilk farkında olmamız gereken şey meslek seçimlerindeki niyetin kişiye empoze edilmiş bir hedef mi yoksa kendisinin keşfettiği bir iç istek, bir niyet mi olduğudur. Okul seçimi konusunda anne babaların rolü, etkisi hususunda ne söylediysek aynısını burada geçerlidir. Yani anne baba yoğun bir kaygı içerisinde çocuğa bir niyet yüklemeye çalışır. Başkalarından daha çok kazanan, Şehrin en iyi yerlerinde oturan, en iyi arabası olsun, sıkıntı çekme, bol paran olsun, bir ismin olsun. Hepsi dışarıdan bireye yüklenen niyetlerdir. Ve açık söylemek gerekirse hiçbir işe de yaramazlar. Çünkü taşıma su ile değirmen asla dönmez. Başarılı insanların hayatlarını incelediğinizde hepsinin küçüklükten itibaren enteresan yönetimleri, soru soruş tarzları, olaylara farklı bakış açıları olduğunu görürüz.
Bilmez.
Dolayısıyla meslek seçiminde ve hayattaki diğer seçimlerde asıl önemli olan şudur. Birey ondaki yetenekleri idrak edip ilgi alanlara yönelmelidir. Burnunu siler misin canım?
Sildim.
Neyle döner hocam bu değirmen diye bir soru sorduk. Bakalım hocamızın cevabı nedir? Başarılı insanların hayatlarını incelediğinizde hepsinin küçüklükten itibaren enteresan yönelimleri, soru soruş tarzları, olaylara farklı bakış açıları olduğunu görürsünüz. Dolayısıyla meslek seçiminde hayattaki diğer seçimlerde asıl önemli olan şudur. Birey ondaki yetenekleri idrak edip ilgili alanlara yönelmelidir. Burada yine şunun önemi bir kez daha gün yüzüne çıkıyor. Sohbet yöntemiyle kendisini keşfetmesine izin veren bir ortamda mı yoksa aklını başına topla, bu tip davranışları kes, doğru dürüst bir adam ol diyerek baskılayarak kalıba sokmaya çalışan bir ortamda mı yetişmiş? Yani yine geliştirmek mi, kalıplaştırmak mı sorusuna geliyoruz. Günümüzde özellikle ergenlik ve gençlik çağında olanlar teknoloji ile, televizyon ile, sosyal medya ile yoğun bir bombardımana maruz kalıyor. Böyle bir ortamda kişinin kendi niyetini, gönlünün muradını keşfetmesi hiç kolay değildir. Bu sebeple kolları sıvayıp ilgilerine dair hoşuna gidebilecek, konuşabileceğin kişileri bulacaksın. Müzisyen mi olmak istiyorsun? Felsefeyi mi merak sarıyorsun? Gazeteci mi olacaksın? Her ne istiyorsan bir uzmanını, bir bilenini bulacak ve sohbet edip dinleyeceksin, öğreneceksin. Çaba başarıyı beraberinde getirir. Evet, çabalamazsak asla başaramayız. Bugünlük bu kadar. 211. sayfadayız.